Saldırıların başladığı günden beri Türk devleti bu işin bizzat yürütücüsü, koordine edicisi durumunda. Cihazlardan Türk subaylarının seslerinin geldiği söyleniyor. Bizzat savaşı kendileri yürütüyor. Yani aslında orada yenilgi yaşayan, tıkanma yaşayan, ilerleme bütün elindeki bütün teknik imkanlarına rağmen bir karış bile ilerleme sağlayamayan güç Türk devletinin kendisidir yani. Bütün potansiyeliyle orada saldırıyor. Yani resmi olarak kendi kıyafetleriyle gelip gelmemesi artık çok bir şey değiştirmiyor Teşrin açısından. Bunu demek istiyorum. Örtülü bir şekilde zaten orada bulunuyor. Diğer yandan yabancı savaşçılardan söz edildi. Zaten Türk ordusunun kendisi orada yabancı yani. Aynı zamanda Colani hükümeti yeni kabinesinde oluşturduğu kabinede yabancı unsurlara yer verdi. Aslen Suriyeli olmayanlara. Biz genel anlamda bunu bir değerlendirirsek şöyle bir tablo çıkıyor karşımıza. Yani Kuzeydoğu Suriye açısından da dünyanın birçok ülkesinden savaşçılar gelip burada buranın sosyal ve kültürel yapısını korumak için barbar DAEŞ terörüne karşı savaş yürüttü ve canlarını verdi. Birçoğu gazi oldu, yaralandı. Bir kısmı ise hala direnişte saflarda yerini alıyor ve devam ediyor. Şimdi Suriye vatandaşlığını hak eden kim? Gerçeğe bakalım. Yani bir yandan Türk işgal güçleri ve ona bağlı çete örgütlenmeleri Suriye'deki ayaklanmaların, karışıklıkların başladığı günden beri hep devrim karşıtlığı tarzında faaliyet üreten kişilere mi Suriye vatandaşlığı verilmesi gerekiyor? Yoksa Suriye'nin kültürel ve sosyal dokusunu korumak için hayatlarını ortaya koyan, direniş veren, mücadele eden insanlar mı bu ülkenin asli vatandaşları olmayı hak ediyor? Bu konu bence belki ilerideki programlarda değerlendirmeyi gerektiren bir konu. Diğer yandan cephe hattındaki aldığımız diğer bir bilgi ise şu. Yani KSD güçleri bütün potansiyelini hala harekete geçirmemiş durumda yani. Bir yanıyla taktik bir savaş yürütüyor aslında. Bazen neden onları kırılmışlar, yenilgiye uğramışlar, neden onlara karşı kapsamlı bir operasyon ve saldırı geliştirilmiyor diye görüş belirtenler oluyor.
Tabii askeri alanda olanlar bu işi nasıl yapacağını daha iyi biliyorlar. Ama şunu bilmemiz gerekiyor. KSD bütün eğitimli güçlerini, potansiyel elindeki imkanların tümünü hala savaşa tam seferber etmiş değil. Böyle bir bilgi söz konusu. Şimdi sorunuza gelecek olursak, işte HTŞ ve Colani'nin İdlib'den harekete geçmesiyle başlayan Suriye'deki yeni süreçle beraber Demokratik Özerk Yönetimin ve yine Demokratik Suriye güçlerinin bir seferberlik çağrısı oldu. Bu seferberlik çerçevesinde ve devrimci halk savaşı stratejisine dayanarak halk birçok alanda birçok zengin eylemlilikler içerisine girdi yani. Mesela cephedeki herkes kimin elinden ne geliyorsa onu yapmaya çalıştı. Cephedeki savaşçılara kışlık kıyafet hazırlayanlar oldu. Tatlı hazırlayıp gönderenler oldu. Yemek hazırlayıp pişirip evinde pişirip mahallesinde pişirip gönderenler oldu. Yani birçok yönüyle seferberliğe katılım oldu. Yine diğer yandan halk hiç meydanları boş bırakmadı. Her gün yürüyüşlerde, mitinglerde, serhildanlarda oldu. Tişrin barajındaki nöbet eylemi bunun bir zirvesini ortaya çıkardı. Gözler önüne serdi yani. Halk bu eylemliliğini sürdürecek mi, sürdürmeyecek mi? Elbet bunu halkın kendi ortak aklı, ortak iradesi bu konuda karar verecek. Kaldı ki hava bombardımanı altında yaralanan, yaralı haldeyken vücudundan çeşitli yerlerinden parça almış, kanama geçiren, yani kan döken insanlara mikrofon uzatıldığında her şeye rağmen tek bir neferimiz kalana kadar biz buradaki direnişimizi kararlılıkla sürdüreceğiz diyorlar yani. Bu halkın kendi iradesiyle, kendi kararlılık düzeyini kendi ağzıyla, bizzat orada bulunanların ortaya koyduğu bir şey yani. Yani dolayısıyla bu konuda halkta bir ikircilik yok, tereddüt yok, kaygı yok, korku yok. Devrim için her türlü bedeli, devrimin statü kazanması, kazanımların güvence altına alınması için her türlü bedeli göze almış bir halk gerçekliği söz konusu. İşte Önder Apo buna savaşan halk gerçekliği diyordu. <clears throat> Bu şekilde tanımlamıştı. Şimdi bakalım yani böyle bir halkın direnişinin geleceğinde zaferi görmemek mümkün değil yani. Zafer aslında kazanılmıştır yani bir anlamıyla. Önemli olan halkın bu iradeyi ortaya koyup gözler önüne serebilmesi, dost düşman herkese bu mesajını verdiği kanla, ödediği bedelle ortaya koymasıdır ve halk bunu gerçekleştirdi yani.
Yani medyaya yansıyan görüntülerde çok açık bir şekilde görülüyor. Yani bombardıman altında halay çekiyor, slogan atıyor, zılgıt atıyor. Bu halk berxodan halkıdır, direniş halkıdır yani. Artık Tişrin Barajı bir baraj olmanın çok ötesinde bir nitelik kazandı, bir sıfat kazandı. Artık bir abide düzeyindedir yani. Bir anıt haline geldi orası. Böyle görmek gerekiyor Tişrin Barajı'nı. Bir kutsalıdır. İnsanlar kutsallarından vazgeçmez. Kutsallarına saygısızlık edenlere karşı tavır ve tutum sahibi olmaya devam eder. Bu dünyanın her yerinde böyle. Bir Müslümanın kendisine ait kutsal bir değere sahiplenme düzeyi nasıl ise bir Hristiyanın kendisine ait bir kutsal değere sahiplenme düzeyi nasıl fedaiyane ise Tişrin'deki eylemde yer alan özgürlük nöbetini diyelim tutan halkın kutsallıklarını sahiplenme oranı da aynı düzeyde fedaiyanecedir yani. Böyle görmek gerekiyor bundan sonraki süreci de.
Evet.
Ama daha zengin eylemselliklerle, eylemsellik biçimleriyle de sürece daha farklı yönleriyle de halkın seferberliği ve direnişi sahipleneceğini bekliyor ve umuyoruz. Kendi